Kutsal Emanetler bölümündeyiz. Buradaki hazineler diyeceğim 1517 yılında Yavuz Sultan Selim, Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı'ya getirildi Mısır fethinin ardından ve işte o tarihten bu yana da çeşitli Osmanlı padişahları da kutsal topraklardaki ve çeşitli ülkelerden topladıkları bu kutsal emanetleri İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda buradaki alana getirdiler. Topkapı Sarayı'na getirdiler. Evet, neler var birlikte bakalım. Şu an gördüğünüz cam mekanlı bölümde Kabe'nin anahtarları var. Ve bu anahtarlar üzerlerinde çeşitli ayetler yazılmış anahtarlar. 4 adet anahtar görüyorsunuz ve bu 4 adet anahtarda ikisi Memlük döneminde, ikisi ise Abbasiler döneminde yapılmış Kabe anahtarları olarak burada bilgilerini de görmek mümkün. Evet, üzerlerinde ayetler yazdığını söyledik. Farklı şekillerde de yapılmış yine bu anahtarlar. Devam edelim kutsal emanetleri anlatmaya. Yine burada en büyük parçalardan bir tanesi de Kabe'nin oluğu olarak gördüğümüz bu önemli emanet. Öyle ki üzerinde yine ayetler var. Aslında pek çok kutsal emanet üzerinde Kur'an'dan ayetler taşımakta ve işte buradaki Kabe oluğu da Osmanlı'ya emanet olarak bırakılan, getirilen emanetlerden biri. Evet, yine bu Kabe oluğunun da arka tarafının ahşap olduğunu görüyoruz ve devam ediyoruz ilerlemeye. Osmanlı'daki bu saraya getirilen, Topkapı Sarayı'na getirilen kutsal emanetlerde neler olduğuna bakmaya. Yine başka bir emanet Osmanlı döneminde 19. yüzyılda yapılmış olan Kabe'nin bir maketi de burada sergilenmekte ve bu Kabe maketi de hazinenin bir parçası olarak ve Kabe'yi de yakından incelemek için de önemli bir olanak sağlıyor. Evet, yine Kabe oluğu da burada bir başka olukta aslında buradaki kutsal emanetler arasında yine bir bölümü ahşaptan, bir bölümü de kaplama şeklinde ve yine üzeri de ayetlerle bezenmiş bir Kabe oluğunu da burada görmek mümkün. Ve bir başka emanete doğru gidelim. Kabe'nin önemli bir kutsal emanetlerin önemli bir parçası, o da Hacerül Esved mahfazası olarak gördüğümüz işte bu eser ve Osmanlı'da Sultan Abdülaziz zamanında 1861 ila 1876 yıllarında getirilmiş olan işte Hacerül Esved mahfazası da buradaki Topkapı Sarayı'ndaki bulunan kutsal emanetler arasında. Evet, kutsal emanetler burada halka açılmış durumda, sürekli ziyaretler yapılıyor. Topkapı Sarayı'ndaki bu bulunduğumuz dairede ve buradaki daireye de hem yurt içinden hem yurt dışından turistler geliyorlar ve burası yüzlerce, binlerce turistin de akınına uğruyor ve buradan aktarmamız gereken bir bilgi de buraya geldiğiniz zaman bu eserleri gezerken de burada sürekli olarak Kur'an okunması ve okunan ayetler hakkında da bilgi verilmesi. Evet, hem yurt dışından Türkiye'ye gelenler İslam diniyle ilgili burada bilgi ediniyorlar. Kutsal hazinelere gidemedikleri belki de o kutsal topraklardaki hazineleri burada görme imkanına sahip oluyorlar. Yine bununla birlikte yerli vatandaşlar da, yerli turistler de buradaki pek çok eseri görüyorlar. Özellikle içinde bulunduğumuz Ramazan ayında da turist akını da artmış durumda. Evet, isterseniz biraz daha dolaşalım ve ileride kılıçlar var. Öyle ki size göstereceğimiz kılıçlar Osmanlı döneminden aslında daha da belki öncesine dayanan ve İslam'ı yaymak için savaşların yapıldığı dönemde önemli isimlerin kullandığı kılıçlar. Bu kılıçların içerisinde İşte birkaç tanesi hemen girdiğiniz zaman bu daireye sağ tarafınızda sizi karşılayan kılıçlar. Öyle ki Zübeyir bir Avvam kılıcı burada görüyoruz. 7. yüzyıldan kalma bir kılıç ve kabzası Osmanlı döneminde 17. yüzyıldan gelmiş bir kılıç. Ve sahabe kılıcı görüyoruz bir de. O da 7. yüzyıldan yine bugüne emanet bırakılmış bir kutsal parça. Evet, burada gördüğümüzde yine 16. yüzyıldan kılıçlar var. İlerleyelim, başka eserler de var, onları da gösterelim. Tabii biz ilerlerken buradan pek çok kameraman arkadaşım çekerken ziyaretçileri de görüyorsunuz. Dediğimiz gibi burası bir ziyaretçi akınına uğramış durumda. Yine diğer kılıçları da gösterelim. Ammar bir Yasir'in kılıcı burada gördüğümüz kılıç ve 7. yüzyıldan kalma, yine üzerleri de çeşitli bezemelerle, işlemelerle süslenmiş bir başka kılıç da Caferi Tayyar'ın kılıcı. Öyle ki bu kılıcın üzerinde gördüğümüz bir detay var. Ejderha detayı ve bu detaylarında geçmiş devletlerde yüzyıllar öncesinde gücü simgelediğini ejderhanın onu da aktarmakta fayda var. Ve bir detay daha görüyorum. Kılıcın hemen üst tarafında da bir ayet var. Evet, İslam için, din için yapılan bu savaşlarda, Allah'a sığınılarak yapılan bu savaşlarda aslında kullanılan kılıçlarda da ayetleri görmek önemli bir detay burada. Ve yine başka bir kılıçta da Halid bin Velid'in kılıcı da önemli bir kılıç ve o kılıcın da üzerinde yine kılıcın keskin bölümünde gördüğümüz yukarıdan aşağıya doğru yazılmış yine bir ayet var ve dediğimiz gibi bu kutsal savaşların da kazanılması için, İslam için yapılan savaşların da kazanılması için bu kılıçlarda ayetlerle birlikte, dualarla birlikte çıkılan savaşlar olduğunu biliyoruz bunlara bezenmiş eserler. Evet, burası tamamen tüm eserler büyük bir özenle sergileniyor burada. Hepsi özel korumaların içerisinde. Hiç kimse bunlara elini değmiyor. Ancak üzerlerinde yazan ayetlerle birlikte döneminden bugüne taşınırken döneminde yapılan işlemelerle ve kutsallıklarıyla elbette en önemlisi hepsi de buraya gelen hem yerli hem de yabancı insanların hangi dinden olursa olsun Herkesin de büyük dikkatini çekiyor ve herkesin de büyük hayranlığını kazanıyor. Evet, buraya Topkapı Sarayı'ndaki bu daireye, Kutsal Emanetler Hazinesi'ne olan talep de buraya gelen turist sayısı da gün geçtikçe artıyor ve özellikle içinde bulunduğumuz bugün de bu sayı artmaya devam ediyor diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.